Bismillahirrahmanirrahim. İhlas Suresini inceleyelim. İhlas Suresi evrensel ilahi bir bildiridir. Ne kadar ilah tasavvuru varsa kültürlerin veya dinlerin içerisinde, anlayışında geliştirdikleri tanrı tasavvuru varsa hepsine karşı ilahi bir uyarıdır, bir ikazdır. Şimdi İhlas Suresi kısa bir süre üzerinde bir miktar çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Bu sadece bir sayı meselesi değil. Bir demek benzersiz demektir. Benzersiz. Bir demek benzersiz demektir. Eşi, benzeri, ortağı olmamak demektir. Evrenin sahibi tektir. Ne çok tanrılı mitolojilerin hayali varlıkları, ne soyut felsefi sistemlerin tanrı tasarımları bu gerçeği kapsayabilir. Tek mutlak gerçek olan Allah, insanların hayal gücüyle şekillendirdiği hiçbir tanrıya benzemez. O Hazreti İsa gibi yeryüzünde yaşamış, hiçbir beşerle özdeşleştirilemez. Ne bir peygamber, ne bir figür, ne bir sembol, hiçbir şey onun yerine geçmez, geçemez. Allah doğrudan doğruya kendisini Kur'an'da tanımlar. İnsanın tahayyülüne, hayal gücüne, hislerine bırakmaz. Bu ilahlığın tanımıdır İhlas Suresi. İnsandan bağımsız, kültürden bağımsız, felsefeden, bilimden, edebiyattan bağımsız bir hakikat. Bismillah. Allahu Samet ikinci ayet. Allah samettir. Yani Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama her şey ona muhtaç. Bu çok temel bir ayrım. Allah evreni bir eksiklikten ya da ihtiyaçtan yaratmıyor. Yaratma eylemi eksikliği gidermek için değil. Hani insan gibi değil yani. İnsan eksiklik hisseder. İhtiyaç duyar, üretir ekmeğe, suya, üste başa. İnsan mesela bilgisayarı icat eder ama bilgisayar yokken de insan aklıyla, hayal gücüyle, üretim kapasitesiyle yine insandı. Bilgisayar insanın bir ihtiyacıyla ortaya çıkmış olabilir. Ama insan bilgisayardan önce de kendi bütünlüğüyle mevcuttu. İşte Allah da yarattığı hiçbir şeye bağlı değildir. Hiçbir şeye bağlı tasavvur edilemez. Dünya yokken Allah vardı. İnsan yokken Allah vardı. Melekler yokken Allah Teala vardı. Üçüncü ayet, o doğmamıştır, doğrulmamıştır. Yani Allah'ın ne bir çocuğu var, ne bir hanımı var, ne de kendisi Bir varlık tarafından doğurulmamıştır. Bu kültür nereden geliyor? Allah'ın insanlaştırılmasına çabalayan kültürlerden. İhlas Suresi bunu reddediyor. Allah oğlu olan bir tanrı değildir. Evliliğe, soy bağına, biyolojik ilişkilere bağlı bir tanrı anlayışı insanın kendi tabiatını Tanrı'ya yansıtma çabasıdır. Bu sure bu çabayı reddeder. Allah hiçbir soy zincirine, aile yapısına dahil edilemez. İlahlık doğmakla ya da doğurmakla ilişkili değildir. Son ayet, onun hiçbir dengi yoktur. Tanrı'ya benzetilebilecek hiçbir şey yok. Ne bir insan, ne bir melek, ne de bir soyutlama. Onun gibi olan yoktur. Çünkü o benzemezlik üzeredir, benzemezlik. Dinler tarihi boyunca tanrılar insan suretinde resmedildi. Güçlü, mesela öfkeli, kıskanç, seven, mal mülk edinen, doğuran, ölen tanrılar. Fakat bu sure, İhlas Suresi, bu geleneği kesin olarak dışlar. Bu bir arınma çağrısıdır. İhlas Suresi bir arınma çağrısı. Allah'ı kültürün, mitolojinin, felsefenin ve efsanelerin tortularından temizleme çağrısıdır. Vahdaniyetin, birliğin, tevhidin sesidir. Sonuç olarak İhlas Suresi sadece bir inanç bildirisi değil değerli dostlar. Aynı zamanda bir zihinsel inkılaptır. Allah'ın doğasını belirleme yetkisini Allah insana bırakmamıştır. O kendini Kur'an'da tanımlamıştır. Net, kısa, kesin ve evrensel bir biçimde. Bu insanlığın Allah anlayışını özgürleştiren bir ilahi metindir. Her türlü insan yapımı Tanrı modelini iptal eder ve saf, katıksız, mutlak bir hakikati ortaya koyar. Tek olan, yeterli olan, benzersiz olan Allah Celle Celaluhu. Sadakallahul azim.